otuz beş milyar liralık destek ödemesi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Covid on dokuz salgını kapsamında yani pandemi destekleri olarak Sosyal Koruma Kalkanı'nda bakanlık olarak Türkiye genelinde verdiğimiz desteklerin tutarı toplamda otuz beş milyar liraya yaklaştı diyor arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk katıldığı bir açılış programında konuşuyor. Koronavirüs pandemisi süresince Sosyal Koruma Kalkanı kapsamında bakanlık olarak Türkiye genelinde verdikleri desteklerden bahsediyor. Tutarın otuz beş milyar liraya yaklaştığını belirtiyor arkadaşlar. Her nedense bizim kanalımızdaki videolardaki yorumlarda hala ben bu destekten yararlanamadım, bin T L bile alamadım diyen arkadaşlar var. Tabii ki onların e-devlet başvuru süreçleri hala devam ediyor. Hala beklemeniz gerekiyor deniliyor. Umuyoruz yakın zamanda onlar da bu destekten yararlanır. Bakan Selçuk son aylarda Türkiye ve dünya olarak Covid on dokuz salgını ile mücadele etmekteyiz diyor. Biz de bu salgınla mücadele etmek için bakanlık olarak Sosyal Koruma Kalkanı adını verdiğimiz bir takım uygulamalar ve destek programları açıkladık. Özellikle bu programlarda çalışma hayatı, sosyal güvenlik, sosyal yardımlar ve sosyal hizmetler olarak dört ana başlıkta çeşitli uygulamalara başladık. Buna dair toplumda bu salgına karşı vatandaşlarımızı, çalışanlarımızı, işverenlerimizi, istihdamı korumak için tedbirler aldık ve bütün bu tedbirlerin sonucunda Covid on dokuz salgını kapsamında bizim Sosyal Koruma Kalkanı'nda bakanlık olarak Türkiye genelinde verdiğimiz desteklerin tutarı toplamda otuz beş milyar liraya yaklaştı. Konuşmasının devamında Bakan Selçuk, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm Türkiye'nin bu çorbada tuzu olması için Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyası başlatmıştık ve bu kampanyada da iki milyar liraya aşkın bir bağış toplandı diyor. Bu bağışlarımızı da vatandaşlarımıza ulaştırmaya devam ediyoruz. Şu anda yüzde doksanından fazlası ulaşmış durumda. Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasında da pandemi sürecince ihtiyaç sahibi ailelere destek vermeye devam ediyoruz diyor arkadaşlar. Biz Türkiye'de kimsenin kimsesiz olmadığına inanıyoruz. Devletimiz her zaman vatandaşlarımızın her daim arkasında ve hep birlikte bu salgın döneminde beraberce atlatacağımıza inanıyoruz diyor. Ülkemizin nüfusunun neredeyse yüzde dokuzu altmış beş yaş ve üzerindeki kişilerden oluşuyor diyor. Bu sayının biz iki bin yirmi üçte sekiz milyon altı yüz bin kişiye, iki bin ellide on dokuz milyon dört yüz bin kişiye ulaşmasını öngörüyoruz diyor. Elbette yaşlılık bizim için sayılardan çok da öte derin manası olan bir kavram. Çünkü biz yaşlılarımızla, büyüklerimizle varız. Onların duasını aldığımız her güne daha mutlu başlıyoruz.
Dolayısıyla da bizim aslında en büyük zenginlik kaynaklarımızdan biri yaşlılarımız. Her imkanı olanın hayırda nasibi oluyor. Hayırda nasibi olmak, hayırdan rızklanmak da ayrı bir imkan meselesi diyor arkadaşlar. otuz beş milyar lira rakamı çok güzel. Pandemi süresince bu kadar insana bu kadar destek verildiğini açıklamak da gerekiyor diye düşünüyoruz. Bu otuz beş milyar lira destek kimlere gitti? Ne kadar dağıtıldı? Hangi ihtiyaç sahipleri ne kadar destek alabildi? Çünkü yorumlarda çok kez karşılaşıyoruz. Bazı vatandaşlar iki defa, üç defa destek alabilmişken bazı vatandaşlar hiç alamıyor. Bunun da bir açıklaması olması gerekiyor diye düşünüyoruz arkadaşlar. Siz de aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.